Evet. yirmi Nisan Çarşamba iki bin yirmi iki, hala aynı gündeyiz. Ee, Karl Oscar olan Karken bir çizgi roman yazdım mı? Evet, Thanos çizgi romanında ben Oscar olan Karken yazıyorum. Ve benim yazdığım Thanos çizgi romanı Thanos, evet, evre, askerleriyle evrenleri, hatta çoklu evrenleri falan yani fetheden, çok kanlı manlı savaşlara giren bir büyük bir e, <laughs> komutan olarak ben zaten kendi çizgi romanı yazdım. Yani Thanos e, çizgi romanı da orada benden çıkmadır o arada. Yani piyasada yoktu yani bu çizgi romanlar. Hani çünkü şimdi piyasadaki çizgi romanlar için dediğim gibi bana e, kolay da değil zaten. Hani Marvel zaten almıyor. Dediğim gibi D C'ye yine üç beş beş ateşleyerek kullandırıyor bana kendi şeylerini ama Marvel daha kötü yani, anladın mı hani şey olarak da. Mesela Spider-Man'i çekebildim ama yönetmen olarak çektim. Niye? E, Marvel'ın yeşil ekranı yoktu. Teknoloji bendeydi, anladın mı? O yüzden. Yoksa parayla falan Marvel'ın karakterlerini kullanamıyorsunuz yani, anladın mı? Para ödeyerek. E, yine D C dediğim gibi o şekilde D C'de ben kurdum. Thanos e, ilk bu Thanos ilk çizgi romanı benden çıkmadı. Zaten gerçekte de bendim Thanos e, şey olaraktan e, anlatabiliyor muyum? E, Oscar Isaac'ken yazdım Thanos çizgi romanını. E, askerleriyle ev, değişik değişik varlıkları fethedip onları e, <laughs> onları eziyet işkence eder. Böyle bir şey yazdım ben Thanos'u. Çok güçlü falan böyleydi benim yazdığım çizgi romanda. E, Oscar olan Karken yazıyorum. E, yani anlayacağınız e, Mel Gibson'ken diyeyim. Şimdi tabii ben İngiltere'de John Milton ismini kullandım ama e, Mel Gibson gibi görünürken e, Hulk çizgi romanı kendim gençleştirip C gibi görünürken Transformers çizgi romanı, hadi gel kendim gençleştireyim diyeyim o aralıkta ama bilmiyorum, orada binlerce nükleer e, füze dünyaya düştü yani. Sonra ben Oscar Isaac oluyorum. E, Thanos çizgi romanını yazıyorum. E, sonradan kendimi e, diyaliz yöntemiyle efendim gerçi Kazakistan'da hatta gençleştirdim galiba. <laughs> Karl Urban olunca da Harley Quinn çizgi romanı yazıyorum. Şimdilik dört adet. E, beşincisi var mıdır? Olabilir mi? Bir beş gelir mi? E, bu böyle çizgi romanlar yazdım. Piyasaya sürdüm. E, satışları şey yaptım. E, işte Oscar'ken ki çizgi romanım da Thanos'tur. İsmi de Thanos şeklinde yazdım. E, çok be, yani dediğim gibi benim çizgi romanda da hani çok değişik değişik orduları olan, farklı silah sistemleri falan olan, bu sayede gezegenleri ve evrenleri istila edebilen bir şey de bunu ben çizgi romanımda da gösteriyorum yani. E, çünkü bunu okuyorlar. <laughs> Anladın mı? Hani okur okumaz Thanos çok büyük biri oluyorsun, anladın mı? O yüzden hani böyle bir Thanos gibi bir, benim yazdığım Thanos çizgi romanı beğenilmemesi biraz imkansızdı. E, Oscar Isaac'ken benden çıkmadır. E, gerçekler böyle.
Bu gerçekleri alın, <laughs> bir tarafına sokun. <laughs> Ki dediğim gibi normalde ben The One Above All Can olsun falan hep çizgi romanlar yazardım yani. E, hatta ben buraya nereden geldim adlı isimli videolarıma bakarsanız Transformers ve benzeri bir çizgi romanı ben orada da yazmışımdır. O dedim o ara kağıt üretiyordu falan bir şeyler vardı. Boya da üretebiliyordu. E, ne, e, hayvan sütünden boyalar üretilebiliyordu <laughs> ona göre. <laughs> O yüzden e, ben orada bir çizgi romanım vardır. Hatta e, bu çizgi e, şimdi e, yani açıkçası Reptilianlarda bir çizgi roman bağımlılığı var. Bunu birinci Reptilian Galaksisi için diyeyim sanırım. Şimdi ben çizgi romanı yazıyorum ama sonra reptilianları göstermeyin falan diyorum. Şimdi sonra dadanıyorlar. Yani ben hani oradan <laughs> niye geldim buraya? Anladın mı? Benim orada çizgi roman yazdığım bir ser falan e, buraları falan getirmek isterler. Öyle bir huyları vardı yani. Bu reptilianların bir çizgi roman aşkı var. E, anı katı bir aşkı var bunların. E, salak şeyler. Öyle depoluyorlar yani şey olarak. Anlatabiliyor muyum? Şimdi niye böyle yapıyorlar gerçi? Çünkü genelde The One Above All'ken en daşşaklı çizgi romanlar benden çıkardı. Haliyle ben her yere gidiyorum falan falan. Bunu çizgi roman olarak e, yazıyorum. Bunu dağıtıyorum, bir de evreni dağıtıyorum. Sadece reptilianlar değil. Ben birçok e, <laughs> gezegene falan dağıtıyordum bunları. <laughs> Bu çizgi romanları. <laughs> Anladın mı? Yani neyse oralar öyle de vesaire. <clears throat> E, Mel Gibson gibi görünürken Hulk, G gibi görünürken Transformers çizgi romanı yazıyorum. Oscar Isaac gibi görünürken de e, Thanos çizgi romanı yazdım ve yazdığım çizgi roman da öyleydi. E, Karl Urban gibi de Harley Quinn adlı bir çizgi roman yazıyorum. Harley Quinn'i Rihanna'dan ilham alarak direkt yazdım. E, e, tam olarak böyle. Bu Harley Rihanna adlı videoya bakarsanız oraya şey yaparsın. Şimdi onu yükleyeceğim ama bunun dakikası az olduğu için bu daha hızlı yüklenebilir e, vesaire. Benim e, Karkenki çizgi romanlarım böyle. Dediğim gibi Open'ken daha fazla çizgi roman yazdım. Ama Karken bu çizgi romanları bizzat e, yazdım yani.